Hepinize merhaba starlarım. Yeni bir videoya da hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız için ben Star Queen, ben Lupe. Bugün sizinle ve Lupe ile birlikte Pom Pom Emporium'dan yaptığım internet alışverişini, kargolarını açacağız. Biliyorsunuz bu poşetleri siz en son ev turu videomda gördünüz. Ve ev turu videomu çekeli 1,5, bir ay falan oluyor. Yani bu poşetler bir ya da 1,5 aydır orada duruyor. Ben de bu videoyu çekmek için birkaç aydır bekliyorum. Biliyorsunuz video çektiğimde evim tam değildi. Şimdi evimi tam olarak tamamladım. Bakın şu dolaplarım hepsi boştu. Dolaplarımı falan yaptım. İçini doldurdum. O yüzden bu kargolara anca sıra geldi. Şimdi anca video çekebiliyorum. Bu arada Lupe'yi ilk defa görüyorsunuz. Daha önce görmüştünüz ama başka bir kılıkta, başka bir isimle. Lupe benim BFF'im, yani best friend'im. Merhaba. Amerika'dan geldi kendisi. Kaç ay oldu? 1,5 ay önce. 1,5 ay önce Lupe Amerika'dan geldi. Üniversite okuyordu. Geldi, burada güzel bir tatil yapacak. O sırada bol bol videoda gelecek onunla. Neyse, çok uzattık videoyu. O zaman hemen poşetlerimizi, pardon poşet ne ya? O zaman hemen kargolarımızı alalım ve açmaya başlayalım. Evet, şimdi kargolarımızı aldık. Lupe sen de yanıma gel kanka. Tamam. Bu arada burada da yeni köpeğim var. Daha adını koymadım ama çok tatlı değil mi? Hav hav. Evet biliyorum, çok tatlı yeni köpeğim. Lavinia maalesef küçük bir rahatsızlık yaşadı. Yaşadığı rahatsızlıktan sonra da veteriner maalesef Lavinia'yı almak zorunda kaldı. Ben de sonrasında bir şeyler oldu işte. Şu an anlattıkça üzülüyorum. Hatta düşündükçe üzülüyorum. O yüzden anlatmak pek istemiyorum. Ben de Lavinia'nın hastalık acısını dindirebilmek için bu köpeği sahiplendim. Adını düşünmedim. Bulursanız yorumlarda isim yazarsanız sevinirim. Neyse. Şimdi hemen kargolarımızı aldık. Şöyle. Hemen açmaya başlayalım o zaman. Başlayalım. Kanka hangi kargoyu açacaksın? Ben şu sarıyı açayım. Peki. <laughs> Neyse. O zaman hemen başlayalım. İlk önce kim açıyor? Sen misafirsin, sen aç.
Peki hepimiz diyorum zaten iki kişiyiz burada. İkimiz birer birer ürünler seçeceğiz. Çıkan ürünü açıp deneyeceğiz. Aynen. Birkaçında Lupe'ye sipariş ettim ama buraya geleceği için evine gönderemedim. Burada Lupe'ye eşyalarını vereceğim. Evet. Hemen aldım. Çok güzel bir lens var burada. Ben lens kullanmıyorum. O lensi sana sipariş ettim. Ne renkmiş? Yeşil. Güzel. Yeşil renkli çok tatlı bir lens ne ya? Çok güzel bir lens. Evet. O Lupe'nin. Ay biz bir oturalım. Sonra şimdi sıra bende. Ruj. Çok koyu bir tonda. Yeni kıyafetler aldım H&M'den. Orada koyu renkli bir kıyafet vardı. Ona çok iyi uyacağını düşünüyorum. Çok güzel bence. Rengi güzelmiş. Aynen. Koyu renkli böyle. Ben de buraya koyayım. Sıra bende. Gözlük. Evet gözlük. Bu çok güzelmiş ya. Ya çok güzel kombin oldu. Değil mi? Onu kendime sipariş etmiştim ama bu videoda sen kullanabilirsin kanka. Sağ ol Beste. Evet bu videoda onu Lupe kullanacak çünkü kombinle çok uydu. Üstünden almak istemiyorum. Teşekkürler. Şimdi sıra bende. Parfüm. Bu parfüm H&M'le ya. Bu parfüm Sevgililer Günü özel gelmişti. Tabii ben video çekmekte çok geri kaldığım için bunu şimdi gösterebiliyorum size. Koklayayım. Oo çok iyi kokuyor. Böğürtlen. Evet harika kokuyor. Gerçekten bayıldım. Bunu da buraya koydum. Tekrar sıra bende. Fırça. Evet. Ay. Evet. Fırça çıktı. Neden paketini açtın? Neyse o zaten senin de. Bana mı aldın bunu? Evet buradaki tüm fırçalar senin. Tüm fırçalar mı? Kanka 3 paket fırça aldım zaten. Üçünden de bende var, sana aldım. Ha peki peki. Burada Star'ın bana aldığı bir tane şey var. Fırça var. Çok güzel bence. İnce falan. Bunu da buraya koydum. Peki şimdi tekrar sıra bende. Göz suyu çıktı. Bu benim ilacım. Bu şey sayılmıyor pek. Gösterecek bir tarafı yok işte. Gözlerim çok kızarıyordu gecelerin. Yani çok fazla film izlediği için. Abi dilim şey oldu. Çok fazla film izlediğim için geceleri gözümün kanlanmaması için bunu dökeceğim artık.
Evet. Sıra tekrar bende. Mor bir ruj çıktı. Kanka onu ben kendime almıştım. Bir tane ruj sana aldım. Diğer tüm rujlar benim. Okey kanka, bu çok güzelmiş. Neyse bu senin olsun. Sen almışsın. Ay. Bu senin olsun. Sen almışsın. Boş ver, ben kendime yenisini alırım. Teşekkürler. Sıra bende. Şampuan. Bunu sana aldım. Bak çünkü bende aynısı var. Sende aynısı vardı bunun değil mi? Ha evet. Üçlü takımı varmış sende. Evet, üçlü takımı aynısından bende var. Bunu sana aldım kankacığım. Sağ ol kanka ya. Sıra bende. Tekrar bir ruj çıktı. O ruj da benim. H&M'den aldığım kıyafetlerle çok iyi uyuyor diye aldım. Açayım mı? Açma. Al o zaman. Rengi çok güzelmiş bu arada. Evet biliyorum, çok güzel. Baga girmiş ya. İki tane sipariş etmişim bundan. İki tane sipariş ettiysem birisi benim. Kıvırdım. Tamam, iki tane yanlışlıkla sanırım. Ben de diyorum neden bu kadar pahalı geldi. Bu arada bu rujların... Neyse evet kanka, bir tanesi senin olsun, bir tanesi benim. İki tane sipariş etmişim. Bu rujların fiyatı dediğim gibi demedim doğrusu. Bu rujların fiyatı 500 liraydı. Bu 600 lira, bu 500 lira, bu da 500 liraydı. Bu neden 600 lira bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Tamam, sıra sende. Tekrar bir ruj çıktı ve ben bu rujun benzerinden kendime aldığım için bunu sana aldım. Bence açma. Ya teşekkür ederim. Oo, bu da çok güzel uyuyor. Senin kombinin her şey uyuyor. Evet. Bu ruju da çok beğendim. Çok teşekkürler. Bir şey değil. Evet. Bu sefer yine bir fırça geldi. Bu da benim. Evet. Kalın allık fırçası. Bana böyle bir gözlük geldi. Bu da çok güzel. Çok tatlış. Bu arada bakın ikisi aynı. Pardon kanka. Birisi güneş gözlüğü, birisi normal gözlük. Allah. Evet buyur bakalım. Evet ben alıyorum. Ruj. Aynısından. Onu sana almışım sanırım. Rujların aynısından ikişer tane çıktı. Bilmiyorum yani, yanlışlık oldu herhalde. O senin o zaman. Teşekkürler. Ay vallahi 4-5 tane rujum oldu. <laughs> Benim sayemde. Evet evet. Şimdi yine bir ruj. Bu benim altın renkli. Ondan bende var. Evet o yüzden kendime aldım zaten. Çok güzel bu da. Bunu da şöyle Allah koyuyorum.
Sıra tekrar bende. Yine bir fırça ve bu da benim. Evet. Ve benim kargom bitti. Sıra tekrar bende. Kanka, bu şampuanlar da senin. Bir de şöyle iki tane bakım ürünü aldım. Bu neyle? Koklayayım mı? Kokla. Sanırım bu kavunlu. Evet, kavun gibi kokuyor. Böyle kavunlu deodorant almışım. Bir tane de el kremi almışım. Güzel kokuyor. Evet, benim kargom bitti. Benimki de bitti. Ha yok, bu kalmış. Evet, şimdi ürünlerime bakayım. Benim hepsi ruj ya. Şöyle ikişer üçer tane rujum var. Benimkiler böyle. Kanka valla benimkiler seninkilerden daha fazla. Evet, çünkü onların hepsinden bende var. Tamam, neyse. Evet starlarım, kargolarımızı açtık. Bu biraz ara video oldu böyle. Tabii ki ana videomuz bu değil. Bu birazcık ara. Sıkılmayın diye attığım bir video. Bundan sonra tabii ki de daha güzel videolarım gelecek. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın canlarım. Bye.